Bzzz. Etrafınızda arılar varken duyduğunuz vızıltı sesi onların ağızlarından gelmez. Bu ses arıların hızla birbirine çarpan kanatlarından çıkar. Arılar havadayken insan kulağı bu titreşimleri vızıltı olarak algılar. Bu ses özellikle daha küçük olan böcekler için çok gürültülü olabilir. Daha büyük arıların kanat vuruşu daha yavaştır. Yani vızıltı daha pes bir perdeye, yani kalın bir tona sahiptir. Böcekler bir çiçekteki polenleri dökmek için vızıldayarak bedenlerini ve kanatlarını hareket ettirir. Böylece polenler arıya yapışır. Sonra sıradaki çiçeğe uçar ve polenleri buraya bırakır. Bu sürece polenleşme denir. Vızıltı sesini arılar kovanlarını korurken de duyabilirsiniz. Özellikle de yaşam alanlarına çok fazla yaklaşırsanız. Bu vızıltı bir tür uyarı mesajı taşımaktadır. Aksi halde sinirli arının iğnesiyle karşılaşmaya hazır olmalısınız. Ah, bu çok acıttı. Ama ne de olsa, ah, yoksa bir daha mı soktu? Bu durumda karşınızdaki bir bal arısı olmayabilir. Çünkü bir bal arısı sadece bir kez sokabilir. Sizi soktuktan sonra iğnesi derinizde kalacaktır. Artık arı iğnesini geri alamaz. Bu iğne sinir ve kaslara sahiptir. Üstelik arının sindirim sisteminin parçası olduğundan dolayı o olmadan arı hayatta kalamaz. Sarı ceketli olarak bilinen yaban arısı türünün ise böyle bir sorunu yoktur. Bu canlılar sizi mümkün olduğunca fazla sokabilirler. Birçok arının aksine sarı ceketlilerin iğnesi kanca gibi değildir. Bu arkadaşların etrafında olmak ya da bir yaz boyunca içinde elli bin sarı ceketliyi barındıran yuvalarına rastlamak hiç eğlenceli olmayacaktır. Arılar gibi vızıltı sesi çıkarmazlar. Bunun sebebi davranışlarındaki farklılıktır. Yaban arıları ve bal arıları polen ve nektar toplamak için bir çiçekten diğerine uçar. Topladıkları şey ayrıca koloni için gıda yerine geçer. Çimenlerin seviyesinde uçtuklarını görürseniz muhtemelen daha sonra yuvalarına götürecekleri yemekleri topluyorlar demektir. Sarı ceketlilerin çiçeklerle arası pek iyi değildir. Polen toplayıp taşımadıklarından dolayı kanatlarını bal arıları kadar şiddetli çırpmazlar. Bu yaban arıları genellikle örümcekleri, böcekleri ve çürüyen meyveleri tercih eden avcılardır. Eğer nefis yemeklerle dolu bir piknik yapıyorsanız istenmeyen misafirlere karşı hazır olun. Onları uzak tutmak için yemeklerin üzerini örtün. En çok yazın sonları ve sonbaharın başlarında hareketlidirler. Sarı ceketliler kolonilerine baharda başlar. Yalnız kraliçe bunu kendisi yapar. Öncelikle zorlu kış koşullarını atlatması, sonra ise yumurta bırakması gerekir. Sonra koloni bahar ve yaz boyunca büyür. Kış geldiğinde ise eski kraliçe işini tamamlamıştır. Artık tacını yeni döngüyü başlatacak olan kraliçeye verebilir. Diğer yaban arılarından hiçbiri bu süreçte hayatta kalmaz.
Hem sarı ceketliler hem de bal arıları siyah ve sarı renklere sahiptir. Bedenleri ise neredeyse aynı boyuttadır. Bal arıları daha tüylü ve bodurdur. Sarı ceketliler onlar kadar tüylü ya da iri değil, tüysüz ve ince bir yapıya sahiptir. Ayrıca yaban arılarının bir beli vardır. Bu bel sayesinde karınları ve göğüsleri birbirine bağlanır. Bal arıları ağaç kovuklarında ya da arıcıların onlar için sağladığı yuvalarda yaşar. Sarı ceketlilerse yuvalarını açıktaki borulara, duvardaki deliklere, eski mobilyalara, hatta yer altına bile yapabilirler. Kemirgenlerin artık yaşamadığı yuvaları sahiplenebilirler ya da çimlerin arasındaki kuruyan bölgelere yerleşebilirler. Yani üzerlerine basmamaya ve çim biçme makinesiyle yuvalarını yok etmemeye özen gösterin. Sarı ceketliler avcı oldukları için bal arılarına göre çok daha agresiftir ve yuvaların korunması konusunda daha korumacı güdülere sahiptir. Gerekli durumlarda huzurlarını bozan ve onları yuvalarında rahatsız eden insanları uzun süre kovalayabilirler. Tüm engelleri aşar ve saldıracakları anı beklerler. Eğer onlardan kaçıyorsanız sakın bir su birikintisine dalmayı düşünmeyin. Çünkü nefesinizin tükenmesini sabırla bekleyip intikamlarını alabilirler. Panik içinde kollarınızı savurarak koşturmayın. Muhtemelen sizden daha hızlılardır ve sizi bir tehdit olarak görürlerse kendinizi daha zor bir duruma sokabilirsiniz. Sadece ellerinizle gözlerinizi korumaya çalışın ve yavaşça ilerlemeye özen gösterin. Bal arıları geriye hiçbir seçenekleri kalmadığında iğnelerini kullanır. Doğaları gereği kaba canlılar değillerdir. Gerçi hem onlar hem de yaban arıları tehdit edilmediğinde düşmancıl değildir. Sarı ceketliler bal arılarından çok daha kolay şekilde kışkırtılabilir. Kendilerine doğru gelen tehlikeli bir şey gördüklerinde ailenin hepsini uyaracak bir kimyasal salgılarlar. Böylece hepsi sizi kovalamaya başlar. Yaban arıları kağıttan yuvalar yapabilir. İlk olarak ağaçların kabuğunu çiğnerler ve tükürürler. Bu sayede kağıt daha dayanıklı bir hal alır. Bize hepsi birbirinin aynısı gibi görünse de yaban arıları birbirlerini sahip oldukları eşsiz desenler sayesinde tanıyabilirler. İçlerinde yeşil, mavi, kırmızı ve turuncunun da bulunduğu pek çok canlı renge sahip olabilirler. Dünyanın en küçük arısıysa parazit yaban arısı ya da namı diğer peri böceğidir. Erkek yaban arıları kördür, kanatları yoktur ve yalnızca sıfır virgül on üç milimetre uzunluğa sahiptir. otuz binin üzerinde yaban arısı türü bulunsa da bunları iki ana gruba ayırabiliriz. Sosyal yaban arıları kolonilerde yaşar. Münferit yaban arıları ise kendilerine ait bir yuvada yavrularıyla birlikte yaşamak ister. Sosyal yaban arıları kendilerini korumak için iğnelerini kullanır. Münferit yaban arıları bünyelerindeki zehirle birlikte topluca avlanmayı tercih eder. Münferit yaban arıları insanları sokmaz ya da kovalamaz. Hatta tam tersine böcek nüfusunu kontrol altında tutarak insanlığa yardımcı olur.
Çamur Dauber yaban arısı karıncaların çok yakın bir akrabasıdır. Bu canlılar avcı yaban arılarıdır. Doğrusu hepsi aynı aile ağacına sahip olsa da karıncaların bal arılarına yakınlığı sosyal yaban arılarından daha fazladır. Dünyadaki tüm kuru topraklara yayılmış halde hayatlarına devam ediyorlar. Dünyamızda on bin trilyondan daha fazla karınca vardır. Hatta Brezilya yağmur ormanlarında yapılan bir araştırma, o bölgede yaşayan karıncaların toplam kütlesinin aynı bölgedeki sürüngenler, memeliler ve amfibilerin toplam kütlesinden daha fazla olduğunu gösteriyor. Karıncalar büyük koloniler halinde yaşayan sosyal canlılardır. Bir kolonide birçok farklı rol bulunur. Bu roller toplayıcılar, muhafızlar, bakıcılar ve işçilerdir. Güçlü ve sızlatan iğnelere sahip akrabalarına karşılık karıncaların delici çeneleri vardır. İçlerinden en şiddetli ısırma gücüne sahip olanı mermi karıncalarıdır ve bu canlılar Amazon gibi nemli ormanlarda yaşamayı tercih eder. Ateş karıncaları her yıl milyarlarca dolarlık zarara yol açmaktadır. Bu toplam masrafa ısırıklarını tedavi ettirmek için gidilen hastane ve veteriner faturaları da dahildir. Minik ısırıkları yüzünden derinizde şiddetli bir yanma hissi başlar. İsimlerini de buradan almışlardır. Yeryüzündeki bazı böcekler yalnızca birkaç gün, hatta birkaç saat yaşayabiliyor. Fakat karıncalar en uzun ömürlü böceklerdendir. Hatta kraliçe karıncanın ömrü yaklaşık olarak otuz yıldır. Boyutları göz önünde bulundurulduğunda karıncalar yeryüzünün en güçlü canlılarındandır. Bir adet karınca kendi ağırlığının elli katını kaldırabilir. Takım çalışmasına bayılırlar. Bu nedenle genellikle onları daha büyük cisimleri hareket ettirirken birlikte görebilirsiniz. Karıncalar Antarktika haricindeki tüm kıtalarda yaşarlar. Aynısı kuzenleri yaban arıları için de geçerlidir. Karıncaların kulakları yoktur. Dinlemek yerine yerdeki titreşimi hissederler. Bazılarının ise gözleri yoktur. Bunlar diğerleriyle antenleri yardımıyla iletişim kurar. Ayrıca vücutlarından salgıladıkları kimyasal sinyaller aracılığıyla birbirlerine mesaj gönderebilirler. Arkalarında bıraktıkları kimyasal sinyal bir gıda kaynağına ulaşabileceği gibi bir partner bulmak için yapılmış olabilir. Yakınlarda bir tehlike hissettiklerinde yine aynı şekilde sinyal gönderirler. Şimdiye dek keşfedilen en büyük yuva beş bin altı yüz kilometre çapındaydı ve iki bin yılında Arjantin'de bulundu. otuz üç karınca nüfusu birleşerek içinde milyonlarca yuva bulunan ve milyarlarca işçi karıncanın yaşadığı bu süper koloniyi ortaya çıkarmış.